Merhaba arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Lies, oku, schreib, yaz, sitz, otur, lauf, koş, steh auf, kalk, gib mir, ver bana, schau, bak, antworte, cevap ver, öffne, aç, schließ, kapat, fahr los, harekete geç, fang an, başla. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hör zu, dinle, warte, bekle, komm, gel, geh weg, çekil, bleib, kal, guck, bak, ruf mich, ara beni, sei still, sessiz ol, pass auf, dikkat et, mach schnell, acele et. Evet, hemen ardından devam ediyoruz. Bitte, lütfen, bitte schön, buyurun, vielen Dank, çok teşekkürler, danke, teşekkür ederim, Entschuldigung, affedersiniz, es tut mir leid, üzgünüm, keine Ursache, bir şey değil, schon gut, her şey yolunda, kein Problem, problem yok. Şimdi bunları ezberlemeye çalışın arkadaşlar. Bunlar günlük kelimelerdir. Yani çoğunlukla hep karşınıza çıkacaktır illaki. Ayrıyetten sınav için de çok önemlidir. Umarım bu videolar size yardımcı olmuşumdur. Tabii ki eğer böyle videolar istiyorsanız takipte kalın. Bir kalp bıraksanız ve paylaşırsanız çok sevinirim. Teşekkürler.